Bir gün şu fani dünyadaki harpler, darpler, bilimsel cahillikler mutlaka bitecektir. Dalaşmalar sona erecektir. Hakikat anlaşılacaktır. İnsanlık hakiki kurtarıcısını bulacaktır. İşte tam o anda ilahi bir ses ufukları çınlatacaktır. Savulun ey kendi elleriyle yaptıkları putlara tapanlar! Allah Resulü'nün ordusu ebediyet yolcusu müminler geliyor. Savulun, ellerinde tevhid bayrakları, dillerinde tekbirlerle geliyorlar. Yüzlerinde secdelerin nuru, kalplerinde şeksiz şüphesiz teslimiyetin huzuru var. Gözlerinde umut yaşları, omuzlarında hak yoluna adanmış başları ve ağızlarında ilahi marşlarıyla geliyorlar. Ey Rabbimiz! Biz yalnız sana kulluk ederiz, yalnız sana güveniriz, yalnız senden yardım bekleriz. Heyecanıyla geliyorlar. İşte bunlar bütün insanlığı kurtaracak olanlardır. Allah'tan başka kimseden korkmayanlardır. İnandıkları gibi yaşayanlardır. Canlarını Allah yoluna adamış olanlardır. Cenneti canlarıyla satın almaya koşanlardır. Ölüm gününü vuslat gecesi sayanlardır. Ve asıl özgür olanlardır. Onları hangi kuvvet durdurabilir?